Evet değerli arkadaşlar, hayırlı günler dilerim. Bugün yeni bir dil kalıbım var. Ee, bu dil kalıbını aslında çok kullanıyoruz konuşurken. Tam olarak kalıbı, بالضبط olarak ifade ederiz Arapça olarak. İngilizce'de e, ne deriz? İşte exactly deriz. Diyaloğu okuyalım isterseniz. El-ab, إذن ستدرس في المكتبة ثم ستدخل الامتحان ثم ستلعب مع أصدقائك أليس كذلك؟ الابن: بلى يا أبي، هذا بالضبط ما أردت أن أقوله. Bakın e, kartın alt kısmında kullandığım kelimelerin analizini yaptım renklerle. Bunlara çok dikkat edin lütfen. Bakın, إذن o zaman demek. Setedrusu ders çalışacaksın demek. El mektebetu kütüphane biliyorsunuz. Setedhulul imtihane sınava gireceksin. Yani sınav olacaksın. Setel'abu oynayacaksın. Eleyse kezalik? Öyle değil mi? Ma aradtu en akulehu söylemek istediğim. Değerli arkadaşlar, Aromer'den dil kalıplarını öğrenmeye devam ediyoruz. Arkadaşlarımıza da ARÖMER YouTube kanalını takip etmeyi tavsiye ediyoruz. Hoşça kalın diyorum.